Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir maymundan daha zeki miyiz testini deneyeceğim. Cambridge'in Brainlabs'indeki Reasoning Rotation Memory Monkey Ladder. Can you beat a chimp? Bakalım. Bunları numerik sıraya göre sıralamamız gerekiyor. 3. Bunu şempanzeler, çimpler gayet iyi yapabiliyormuş diye duydum. YouTube'da videosu da var. Şu anda sanırım maymunlara koyuyoruz. Evet. 6, 7, 8. Muhtemelen şu an sanırım maymunlar öne geçti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu an tekrar insanlar öne geçti. İnsanlar ben. 1, 2, 3, 4. Evet, şu an 5'i unuttum. 5, 6, 7, 8, 9 değil tabii ki de. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5, 6, 7, 8 mi? Maalesef. Skorumuz 8. Bakalım bir maymundan daha zeki miyiz? Community diyelim. Evet, şempanzeleri koymuşuz arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi percentile rankimiz %80. Yani maymunlar, şempanzeler insanlara itaat edecek demek bu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.